Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayır. Ya Rabbi kolaylaştır, zorlaştırma, hayırla tamamla. Arkadaşlar pratik tecvid sistemine başlıyoruz inşallah tecvid derslerimize. Bugün birinci kuralı işleyeceğiz inşallah tecvid sisteminde. Birinci kural, birinci kuralımız nedir? Onu göreceğiz inşallah. Tabii bir anayasamız var. Ne demiştik? Kur'an-ı Kerim'de 28 harf vardır değil mi? Kur'an-ı Kerim'in 28 harfini temsil ediyordu bu çizgimiz. Şimdi anayasamız şu. Tenvin, tenvin, tenvin veya sakin nun, yani bu sakin nundan sonra yani şu 28 harften herhangi birisi gelirse elif olabilir, B olabilir, T olabilir.
Sakin.
28 harfin herhangi birisi olabilir. Anayasamız bu. Tenvin veya sakin nundan sonra mutlaka bir tecvid kuralı vardır. Tenvin neydi arkadaşlar? İki üst çizgi, iki üstün, iki esre, iki ötre. Yani herhangi bir harf düşünün ki tenvin var. Mesela B harfi. Tenvin. Şurada mutlaka bir tecvid kuralı var. Mesela N. Herhangi bir harf gelmiş, T gelmiş. Şurada mutlaka bir tecvid kuralı var. Anayasamız ne kısacası? Kur'an-ı Kerim'i okuyorsun, okudun, okudun. Nunu sakin geldi. Mutlaka bir tecvid kuralı var. Okuyorsun, okuyorsun, okuyorsun. Tenvin gelmiş. İki üstün, iki esre, iki ötre olabilir. O tenvinden sonra mutlaka bir tecvid kuralı var. Bunu mutlaka yazalım. Tenvin veya sakin nundan sonra mutlaka bir tecvid kuralı vardır. Eyvallah, bunu öğrendik. Tenvin veya sakin nundan sonra mutlaka bir tecvid kuralı vardır. Tenvin veya sakin nundan sonra elif, ha, hı, ayın, gayın, h gelirse ne olur? Birinci kural olur. Tenvin, tenvin veya sakin nundan sonra bu altı harften birisi gelirse ne olur arkadaşlar? Birinci kural olur. Yani ne demek birinci kural olur? İzhar olur. Ne demek izhar olur? Yani hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Örnek verecek olursak mesela N, E, N, H, N, H, N, H.
H.
Hiçbir şekilde Bir şey yapmıyoruz. Hani herhangi bir gunne falan yapmıyoruz. Ne yapıyoruz? Ayırıyoruz. Yani izharı gerektiren harflerden, bu altı harften elif, ha, ha, ayın, gayn, h'den herhangi birisi gelirse ne olur arkadaşlar? Birinci kural olur. Yani izhar olur. Ne yaparız? Hiçbir şey yapmayız. Hemen örnek verelim. Kur'an-ı Kerim'den örnek verelim. Hepimizin bildiği Fatiha suresinin son ayetiyle İhlas suresinin son ayeti kerimesine gidiyoruz arkadaşlar. Fatiha suresinin en son ayetine bakın. Ne yazıyor? En'amte aleyhim. Bakın. Sakin nun gelmiş. Sakin nundan sonra ne gelmiş? Ayın gelmiş. Yani ayın gelmiş. Tenvin veya sakin nundan sonra, burada sakin nundan sonra ayın gelmiş. Ne yapıyorsun? Hiçbir şey yapmıyorsun. Nasıl okuyorsun? Normal bildiğin gibi okuyorsun. En'amte aleyhim. Bu Fatiha suresinde. Bir de İhlas suresinden bir örnek verelim. İhlas suresinden. Bakın küfüven. Küfüven ne gelmiş? Tenvin gelmiş. Tenvinden sonra ne gelmiş? Elif gelmiş. Küfüven ehad. O kadar. Hiçbir şey yapmıyorsun. Normal bir şekilde okuyorsun. Daha önce nasıl biliyorsan aynı şekilde okuyorsun. Küfüven ehad en'amte aleyhim diye söylüyoruz arkadaşlar. Birinci kuralımız neydi? İzharı gerektiren harfler tenvin veya sakin nundan sonra elif, ha, hı, ayın, gayn, he gelirse ne olur? İzhar olur. Yani birinci kural olur. Birinci kuralda ne yapılır? Hiçbir şey yapılmaz. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.